Hiçbir şeyim yok. Rabbim, sen bana lütuflarda bulun. Çok acı çektim. Beni rahatlandır. Rahatımı artır. Gözyaşlarım kurursa gözlerime Peygamberimizin yaşlar döken gözleri gibi gözyaşı ihsan et. Rabbim, bizi hareket ettiren güç de, bizim varoluşumuz da senin lütfun, ihsanınındır. Varlığımızın hepsi de sendendir. Senin eserindir, senin icadındır. Yok olan bizlere varlık lezzetini sen tattırdın. Sonra tuttun. Var gibi görünen bizleri kendine aşık ettin. Bizlere verdiğin manevi varlık lezzetini, lütfettiğin nimeti geri alma. Rabbim, sen bize bakma. Bizim yaptıklarımızı görme. Sen kendi lütfuna, kendi cömertliğine bak. Ey benim Halikim, yaratıcım, sen beni belanın şerrinden muhafaza et. Fakat onun yüzünden gelecek lütuftan, ihsandan da beni mahrum etme. Rabbim, gördüğüm, uğradığım belalara karşı lütfet de şükredeyim. Geçip gidince de neden şükretmedim diye hasret çekmeyeyim. Rabbim, bu gam ancak işlediğim günahın karşılığıdır. Rabbim, sen noksan sıfatlardan münezzehsin. Zulümden, sitemden berisin. Hiç suçsuz bir kişiye dert verir misin? Gam verir misin? Ben ne suç işledim? Kati olarak bilmiyorum ama başıma gelen derdin sebebinin bir günah olduğunu biliyorum. Rabbim, sebebi nasıl örttüysen lütfet o suçu da ört, gizle. Rabbimiz, sana kavuşacağımız, seninle buluşacağımız gün bizi nurlandırdıkça nurlandır. Rabbimiz, günahlarımızı affet, bize mağfiret elbisesi giydir. Rabbimiz, bizim insanlarla aramızda olan dargınlıklar, kırgınlıklar ancak bedenimizin yüzündendir. Rabbimiz, şu beden duvarının ötesindeki dostluk bahçesi, aşk bahçesi ne de güzel bir bahçedir, ne de hoş bir bahçedir. Rabbimiz, şu duvarı kaldır da aradaki düşmanlıklar yok olsun.
Rabbimiz, gerçekten de günahlarımız yüzünden senden utanıyoruz. Özür dilemedeyiz. Rabbim, bana acımayana, bana kötülük yapana sen acı. Sıfatların hakkı için, merhametlilerin en merhametlisi olduğun için beni nasıl öldüreceklerini çok iyi bilenlere sen merhamet et. Rabbim, bizim nefsani arzulardan, bedenimize ait isteklerden, şehvet ve hiddetten kurtar. Akıl ve vicdan alemine ulaştır. Bizi asıl vatanımız olmayan şu dünyadan al, ötelere, yücelere götür.